Dostlar, bugün size duvarlarımız için, duvarlara rahat asabilmek için bir saksı yapacağım. Ee, öncelikle şöyle bir yumuşatıcı kutum var benim. Bunu şöyle, çok riskli oldu. Çok gelişi güzel, yani çok şey önemli değil dostlar. Ee, çok böyle e, düzgün kesmek önemli değil. Yanlardan da şöyle kesiyorum. Makasım da iyi değil. Ama olsun. Zaten kesilebiliyor bunlar, biliyorsunuz. Şimdi düzeltme aşamasına geçebilirim. Dediğim gibi şimdi anlayacaksınız, çok düzgün olmasına gerek yok. Aslında şu, şunu çıkarmam lazımdı en başta. Evet. Şimdi hiçbir şeye benzemiyor gibi geliyor size ama sonra çok güzel olduğunu göreceksiniz. Böyle dostlar, böyle bir şema çıkardık. Çok basit, pratik, görüyorsunuz. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle yine kalekimimiz var dostlar. Kekten biraz daha böyle sıvı kıvamlı bir karışım hazırlıyorum. Hala su alacak. Çok kolay. Eski bu tarz bir şişe, yumuşatıcı kutusu, e, kalekim ve kumaş. İyice karıştırdık dostlar.
Şimdi böyle rastgele penyeler dostlar. Bakın rastgele tamamen parçalar yırttım, kestim. Eski penyeler. Bir tane şöyle uygun seçiyorum. Hemen hemen dikdörtgen boyutlarda. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonunda nasıl bir şey çıktığına ortaya inanamayacaksınız. Şu şekilde penyenin iyice kalekimi içine çekmesini sağlıyorum. İsterseniz bezi nemlendirebilirsiniz ama gerek yok. Şu şekilde alıyorum dostlar. Önce şu kısmı şu şekilde yaptım. Arkasından bir parça daha beğeniyorum. Bu parçayı da iyice derzle tamamen içine işleyene kadar elimle yediriyorum. Evet. Bunu da şu elimle de alayım. Bunu da şu şekilde dostlar bir kısmını içine şöyle alıp arka kısmını da göstereceğim şimdi, arka kısmını da. Zaten bu kuruduğunda biliyorsunuz kalekim çok sağlam bir malzeme. Oraya yapışıyor. Hiçbir şekilde çıkmıyor zaten. Şimdi bakın arka kısmı. Burada bir açıklık kaldı. Hemen parça parça çalışmamın sebebi şu dostlar. Ee, hani daha rahat işleyebilmek için bütün kumaş kullanmıyorum genelde. Zaten e, kalekimle e, her yerini kaplayabilirim. Daha da biraz daha yaparım. Şöyle dostlar. Bu kısmı da biraz arkayı duvara geleceği için şöyle düzeltmeye çalışıyorum. Şöyle birazcık su alayım. Böyle.
Ben böyle küçük boylarını yapmıştım bunun duvarım için. Bakın dostlar, her yerini çok güzel kapattım. Siz çok da düzgün kesebilirsiniz. Ama ben böyle çok düzgün kesim istemiyorum. Hep böyle daha doğal hani dursun istiyorum. Bakın dostlar. Sonra siz isterseniz eğer biraz daha hazırlayıp bir fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Fakat emin olun kuruduğunda bu çok sağlam bir saksı olacak zaten. Şimdi dostlar bakın. Şu tarafa oluşum geçelim. Bakın dostlar. Bitti. Kuruduğunda hiçbir işlem yapmadım. Sadece üzerine birazcık böyle renkli boyalardan sünger yardımıyla hafif hafif tamponla boyadım. Aslında başka hiçbir şey yok. Beyaz kullandım, kahverengi, yeşil. E, hani çok başaramasam da böyle bir eskitme, küflenme görüntüsü vermeye çalıştım. Bakın dostlar, şurayı da e, bir çivi yardımıyla, tornavida yardımıyla deldim. Duvara asmak için gerçekten çok pratik olacak. Çiviyi de özellikle getirdim göstermek için. Şu üstten çekebilirsin aşkım. Bakın dostlar, böylece duvara asılabilecek çok güzel bir saksımız oldu aslında. İçine her şeyi dikebilirsiniz. Bu biraz küçük boy bir yumuşatıcı kutusuydu. Bu da biraz daha büyük boy bir yumuşatıcı kutusu. E, o yüzden buna daha güzel, hani daha böyle sarkan sedumlar, her şey dikilebilir aslında ve çok da güzel olur gerçekten. Kuruduktan sonra isterseniz benim gibi boyarsınız, isterseniz böyle doğal kullanırsınız. Ee, ben size kuruduktan sonra hani bitmiş halinde tekrar yine gösteririm bir videomda. Ee, doğal kullanırsınız, verniklersiniz. Ama ben verniklemedim, gerek duymadım. Çünkü kalekim gerçekten sağlam bir malzeme. Kesinlikle bir bozulma, herhangi bir şey yapmıyor. Ee, alttan da arkadaşlar delik açabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir delik var aslında. Dökülmesin. Görünüyor mu oluşum? Evet. Burada da bir delik açtım aslında altından. Böylece hem herhangi bir su birikme olayı da olmuyor. Duvardan zaten Akıyor gidiyor. Gerçekten de ben beğeniyorum bu tarz şeyleri. Çünkü duvarlara bizim çok fazla saksı bulma şansımız olmuyor. Öyleyse kendimiz yaparız. Dediğimiz gibi sadece dostlar bir yumuşatıcı kutusundan çok güzel duvarımıza her boy, her şekilde, her renk, belki cıvıl cıvıl, rengarenk saksılar yapabiliriz böylece. Buradan deleceğiz, altından deleceğiz, kurutacağız. İsterseniz hafif boyayacağız ve bitecek. Böyle güzel bir saksımız olacak. Ben birkaç tane yapmıştım. Henüz duvara daha asılma şansı bulamadım. Ee, çivim yoktu daha doğrusu. Ama çivi aldım, duvara asacağım. Zaten onları da dönem dönem yayınlarım. Ama yapım aşamasını görün istedim. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem de bence çok şık dostlar. Öncelikle dostlar bana destek olmak için abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü henüz çok yeni bir kanal, yani iki ayı daha yeni geçti bir kanal ve beni izleyen, bana destek veren tüm dostlara çok teşekkür ediyorum gerçekten. Biliyorum hepsi bana destek olmaya çalışıyor. Beni tanımasanız da izliyorsanız videolarımı destek olursanız çok mutlu olurum dostlar. Hepinize sevgiler, güzel günler diliyorum.